Bakalım.
Şimdi son tercihinde Saigon Buffalo bakalım ne tarafa doğru gitmek isteyecek. Taki'nin tabii ne oynayacağı belli. Orta koridora bir kez daha Froggy'nin ellerinde Veigar'ı izleyeceğiz. Ahri karşısında tercih etmişti. Bilmiyorum Sylas karşısında nasıl olur? Emin olamıyorum. Nocturne ultisi diğer taraftan da gelebilir.
Şu, aynen diğer taraftan da gelebilir. Yani ekran kararacak bu arada, ben size söyleyeyim.
Aynen öyle. Jojo tabii dakikalar ilerledikçe Froggy ile olan takaslarda birazcık daha zorluk yaşamaya başladı. Inspired yalnız şu anda gözüktüğünün bilincinde olmasa gerek. Orada bir tuzak denemesi yapacaktı ama Froggy olan bitenin farkında. Hatta şu anda geri dönüşünü de engelleyecek. Yalnız Froggy geri dönüş engelleyeceğim derken Inspired sıçrayla geçiyor kara deliğin üzerinden. Impact'ten bu arada orta koridora gelen bir ışınlan.
Sıçrası olmadığını biliyorlar.
Sıçrası yok çünkü.
Froggy'ye ocağın çağrısı atacak çünkü delirmiş olsa gerek burada E G. Froggy'ye hem istatistiğini sürdürme hem de oyunu oynama şansı vermiyorlar. Jojo aldı burada yalnız, şimdi B J'ye geri dönüş skorunu alabilir Jojo'dan.
W'su geldi.
Kral katili. Burada Jojo Byun'u hayatta tutacak mı? Hayır ama B J bunu da kendi hayatıyla ödeyecek. Inspired'ın sopası kafasına binebilir. Kahraman minyona bakın.
Birbirlerini blokladılar bu arada.
Minyon da blokladı birazcık, B J çıkmaya çalışıyor. Impact koşu yolunu kapatmaya çalışacak. B J kuleye doğru gidiyor.
Kule.
Sıçrası olmadığını hatırlatalım Inspired'ın ve
Kule.
kuleye gitti.
Kule. <laughs>
Ya orada bir minyon Inspired'ın canını okudu ya.
Şimdi bu tekrar yine izliyoruz. Hani Impact de burada arka ikinci kuleye ışından atmıştı.
Burada kule altında ne işi var Taki'nin? O birinci soru. Burada alamet hamlesini yapamadı E G. Şimdi yalnız paranoya kullanılıyor. Kombodan da kaçmayı başardı ve Alistar hızlıca düşüyor. Yalnız Burgaç menzilinde üç kişi var. Karşılık skoru geliyor E G'den. Geri kalanları da toparlayabilirler.
Sylas.
B J. Bu arada B J hala hayatta. B J'yi sonunda aldılar Taki. Rakip saflara doğru kaçmaya çalışıyor. Can çağrısı havaya sıçrattı onu. Bir de şimdi üzerine doğru Impact gelecek gibi gözüküyor. Burada üçe iki bir değişime dönüşecek eğer ki Taki'yi de tertemiz almayı başarırsa Impact, ama bütün bunlar olurken de Cannon üst koridor minyonlarını alacak ve Impact hayatını mı bağışladı? Hayır. Taki belini kırdı Impact'in.
Kuleye mi gidiyor yine bir skor?
Hop. Yalnız şimdi Vulcan geldi. Ah, Impact. Bu mu senin sinirini bozuyordu dercesine? Yalnız Vulcan'a gitti skor. Yani Taki müthiş oynadı.
O skoru vermemek için bunu rahat bir şekilde gerçekleştiriyorlar. Karşılığında da alameti verdiklerini biliyorlardır diye tahmin ediyorum. Valk'ın oraya gidişiyle beraber e, zaten orada adam fazlalığını da sağlamış oldular.
Şimdi Vulcan Hex Sıçra ile beraber yukarı doğru gitti. Danny tek başına dört kişinin arasında kaldı. Ve Froggy oyundaki ilk skorunu almayı başarıyor. Şimdi Cannon'dan geri dönüş skorunu almak isteyecekler. Cannon şimşek gibi açtı. Vulcan önce tosunu, önce unu paketini kullandı. Sonra tosunu kullandı. Kitle kontrol zinciri geliyor. Inspired hasar desteği için geliyor ve son vuruşta Wukong'dan geldi.
Alt koridorda kaybettikleri skora skorla cevap veriyor burada Evil Geniuses ama şu ana kadar çok agresif hamleler, aktif hamleler yapan E G sonuçlarını alabildiler mi sence yüz on üç?
Evet.
Oradaki totem deryası bu hamlenin kolay bir hamle olmasını engelledi. Oradaki totemi de gördüler bu arada. Yalnız şimdi Paranoya gelecek.
Sıkıştılar yalnız.
Leona ultisi, hemen Alistar ulti kullandı. Arka bir kara delik geldi. E G'nin başı dertte. X-Score Sylas alıyorlar. Bir de buraya kadar altını aldı. Inspired oradan çıkmak zorunda. Saçarton buna yarayacak. Taki bu ufuk kılıcı arıyor. Sıçrası da var. Sıçra ufuk kılıcı gelecek mi? Hayır. Şimdi yalnız Shogun'un da başı dertte olabilir. Sıçrası olmadığını, şifası olmadığını hatırlatalım. Balkona geçti. Vulcan şimdi üzerine doğru koşacak. Komboyu da kullandı. Gitmeden önce Kai'Sa'yı almak istiyor. Mümkün değil. Bu arada üst koridorda karşılıklı ultiler kullanılmış. Impact'in hasarı yetmedi. Kule altına da şimdilik girmek istemiyor. Alt koridorda bu arada alametin gözü kırıldı. Kuleye alabilecek kadar hasar vermediler şu ana dek. Ve şu anda Danny'nin de o kuleye, kuleye hasar vermesi çok büyük risk olur.
Yani Deniye e, burada yakalanabilir ama arındırı var tabii.
Barikatlarla yetindiler.
Arındırına güveniyor. Eğer arındırla beraber oradan kendisini kurtaramazsa o da bir tempo kaybı yaşayabilirdi. Yani bunlar yaşamadan bakalım üste dönmeyi başarabilecekler mi? Kritik bir nokta.
Oo, Danny'ye gelen isabet dalgası. Taki sıçraya gelir mi? Ulti geldi. Ama şimdi Paranoya ile beraber yarım kalan işi tamamlayacaklar.
Ama yani
Paranoya'ya arındır atamıyorsunuz.
ya o canlı orada durulmaz.
Çok belli. Çok belli. Vulcan bu arada üçlü çalının totemlendiğinin bilincinde olduğu için daha uzun bir rotayı alıyor. İlk kuleyi alacak yalnız B J.
Bu sefer de B J.
Şimdi orada büyük kalkanını almak için bir hamle yapması lazım Vulcan'ın.
Sıçrası var.
Ve sersemletmeyle almaya çalışacak ama B J büyük kalkanını yeni kullandı. Birazcık geç kalmış bu büyük kalkanı ve buraya kadar altını Sylas'a gitti.
altı yüz altı. Ve Sylas'a verdi. Şimdi
Şimdi Word mi değil mi? Trial bana laf salatası yapıyorsun şu anda. Karar veremedin.
ee, o ortada ya bence.
Döndürüyorsun da döndürüyorsun. <laughs> yüz on üç çöz bu işi.
<laughs>
Değer miydi sence?
Bence eşit çünkü e, alt koridor ve üst koridor kuleleri takaslandı. İlk engage atmayıp onları receive etmeye çalışan taraf olacak.
Ve ellerinde Veigar gibi bir şampiyon var.
Evet, Veigar, Ezreal, Nocturne.
Şimdi alamet burada E G tarafından alındı. Savunma amaçlı bir paranoya geldi. Burada bahsetmediğimiz bir konuda dağ ruhunu takip edecek olmaları takımların. İlk ejderler tabi birerden paylaşılmıştı. Bir dağ ruhu gelirse üç dağ ejderiyle beraber alınacak. Şimdi takımlar tarafları şaşırdı.
Kim kimi kapatıyor?
E G rakip ormanda. Ee, Saigon Buffalo yine rakibin orada. Yalnız burada bir üçe beş var.
Işından gelebilir.
Paranoya da kullanılıyor. Işınlanlar karşılıklı kullanılacak. Kara delik de güzel geldi ve oradan gelecek olan Cannon'la güzel bir ulti fırsatı olabilir. Ocan çağrısı geliyor. Güzel de bir kronometre yalnız bu Kong'dan. Arka tarafta Shogun'a bir Ocan çağrısı denemesi başarısızlıkla sonuçlandı. Şimdi Danny Shogun'la birebir içerisinde Impact Kara deliğin içinde kaldı. Shogun'a gidiyorlar şu anda. Shogun'u alabilirlerse belki savaşın geri kalanı daha kolaylaşabilir. Arkada burada Inspired da Bince'yi almış.
Ve burada dörde iki kaldılar bir anda. Froggy'nin canı oldukça fazla ama yeter mi? Çok zor gözüküyor kara delikte bekleme süresinde şu anda. Veigar'ın ultisi olmadığını hatırlatalım. Yetenek atışlarını kaçırmaya devam ediyor. Sıçrayı da atamayacak. Buraya kadar dedi Ornn ve katliamı tamamlayan Inspired oldu.
Katliam.
Çok kötü gözükene kadar çok güzel gözüken bir takım savaşıydı Saigon Buffalo için.
Yani bir taraf paranoyasını kullandı. Evet, avantajı sağladı. Ondan sonra Saigon.
Yani Inspired'ın da Wukong'la ölümün kıyısından dönüp e, sonrasında gelen destek kuvvetler İbre'yi bir anda E G lehine çevirdi. Bu arada şimdi Inspired Hasmed'in üzerinde paranoya kullanıldı ama paranoya gelemeden burada Cannon'ın düştüğünü görüyoruz. Ultiyi dahi kullanamadı. E G rakibinin denediği o yakalama işlerini oyunun başına kıyasla son iki üç dakikada çok daha iyi yapmaya başladı.
Kesinlikle öyle. Şimdi Cannon'ı düşürdüler.
Şimdi Vulcan rakibinin mavi güçlendirmesinde bir ekstra attı. Binjay orada. Binjay bir şeylerin ters gittiğinin farkında.
Sıçrası yok.
Sıçrası yok senin de söylediğin gibi ve diğer taraftan Danny geliyor. Maç yavaş yavaş Saigon Buffalo'nun kontrolünden.
E G, e, flank dediğimiz arkadan pozisyonlara bakma. Özellikle Wukong, Alistar'la. Ornn e, her zaman önde durmalı, önden başlatmalı savaşı. Özellikle bu direkt pozisyonlarında ark, arka kısma sarkmalı Alistar ve Wukong ikilisi.
Bu arada Cannon'ı bir kez daha yakalayabildiler mi bakalım. Yani Inspired uzaydan uçtu.
Burada Baron görüşüne karşılık Ejder'i takaslıyorlar. Yapabilecekleri çok bir şey yok pozisyon avantajı E G'de olduğu için.
Yalnız şimdi Impact takım arkadaşlarına katıldı. Jojo Pino yakalanıyor burada kara deliğe. Çok güzel kaçtı yeteneklerden ve Leon ultisiyle cevap veriyor. Erittiler orada. Froggy'nin şansı bile olmadı. Binjay de arada eşantiyon onu da düşürüyor Sylas.
No.
yirminci skorunu alırken burada E G. Belki o sıçrayı içeri girmek için kullanmayı düşünüyordu ama o da mümkün değil.
Sayı avantajı da alabilirler sadece. üç koridorda oynuyorlar şu an.
Yalnız şimdi Jojo'ya kimse cevap vermezse yalnız burada savaş çıkacak. Jojo Pio'nun ışınlanı var, kullanmak zorunda olabilir. Evet kullanıyor ve savaşın içine geliyor. Ve bir kez daha Binjay yakalandı herkesin ortasında. Güzel bir Cannon ultisi geliyor ama hasarın yetersiz kaldığını görüyoruz. Şimdi Jojo'nun canı çok azaldı. Çıktığında bir kral katli atacak şansı var mı? Cevap hayır. Burada birebir bir değişim yaşandı ama Binjay canını zor kurtardı. E G kuşatmayı devam ettirmek istiyor olabilir. Alt koridorda da fena olmayan minyon dalgaları vardı ama Saigon Buffalo şimdilik iyi idare etti.
Burada bir savaş tekrar göreceğiz Ornn ultisiyle.
Ocan çağrısı geliyor. Ocan çağrısı Froggy'ye doğru gidecek. Froggy'ye bir de combo geldi.
Frogi.
İçlik topu da geldi. Froggy'den güzel bir Zhonya. Orada kulenin alınması Danny tarafından yapılmış harika bir hamle.
Danny.
Böylelikle savaşı istedikleri bölgeye çekebilecekler. Impact herkesin önünde oldukça tank. Şimdi Danny de hasar desteği için geliyor ama Danny'nin canını okudular. E G'nin artık çıkması gerekebilir. Partide fazla uzun kaldılar gibi gözüküyor. Binjay bu arada güzel büyük kalkanı kullandı ve Binjay hatta diğer tarafta da Vulcan düşebilir. Şimdi yalnız Ezmen'in üzerine giden Danny hem skoru aldı, daha da önemlisi canını kurtardı.
Yani Deni'ye hem çıkış bileti hem de Milli Piyango'dan amorti kazanmış.
Evet. Ve
Şimdi Leon ultisi çalındı ve Bince'nin büyük kalkanını aldılar. Kara deliği de bekleme süresine soktular. Froggy'nin başı derde girebilir. Şifa kullansa da yeterli değil.
Inspired.
Burgaç iki kişiyi birden havaya sıçrattı. Hazmet herkesin ortasında.
Kimsenin canı gitmedi.
Eksi hasar vurdu orada bitkinlikle beraber atılmış kendi ultisi. Shogun sersemliyor. Deniz son dokunuşları yapmak üzere orada. Seriye bağladı. otuz ikinci dakikada E G galibiyete ulaşırken dördüncü pozisyonu, dördüncülüğü de burada sağlamlaştırmış oluyor. Açıkçası P S G'nin G iki'yu yendiği bugün de bu karşılaşmayı kaybetse E G bir anda dördüncülük şansları çok azalabilirdi ama.
<laughs> Çok.
Ya rahat bir galibiyet diyeceğim, bilmem katılır mısınız?
Bence çok daha rahat olabilirdi ya. Özellikle bu kadar kötü giderken Buffalo turnuvada E G çok daha iyi oynayabilirdi, özellikle erken oyunda bence. Rakibe kazanma şansı ver, verdiler.